Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Aydın Kuşadası'ndan sesleniyoruz. Yanımızda iletişim alanında faaliyetlerini gösteren Haydar Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Haydar Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İsmim Haydar. Kuşadası Turkcell bayisiyim. Yani aşağı yukarı 12 senedir bu işi yapmaktayım. Turkcell mağazası olarak faaliyetimi gösteriyorum. Çok mutluyum Turkcell'le bu renkle çalıştığım için. Bu şekilde.
12 yıl dile kolay aslında. Çok uzun bir süre olmuş. Burada aynı yerde misiniz? Bölgeniz hiç değişti mi yoksa mekanınız?
Aynı yerdeyim. Yani açtığımızdan beri burada faaliyet gösteriyoruz.
Ne güzel, başarılarınızın devamını diliyorum. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Dediğim gibi Turkcell bayisiyim. Turkcell'le ilgili bütün işlemleri yapıyoruz burada. Onun ekstra aksesuar satışımız var. İkinci el telefon alışımız ve satışımız var. Bu şekilde buradaki Kuşadalı vatandaşlarımıza hizmet ediyoruz.
Burada ben birçok işte telefon aksesuarları vesaire bunları görüyorum. Biraz da bunlardan bahseder misiniz? Telefona dair her şey var mı burada?
Tabii telefona dair her şeyi bulabiliriz. İşte kablosu olsun, şarj aleti, kılıflar, her şeyimiz burada mevcut. Gönül rahatlığıyla gelip insanlar buradan bütün eksiğini tamamlayıp gidebilirler.
Peki telefon alım satımı yapıyor muyuz Haydar Bey?
Tabii alıp satıyoruz. İkinci el olsun, sıfır olsun alıp ve satışımız vardır.
Haydar Bey, bizler geldik gördük, izleyicilerimiz de birazdan ekranları başında göreceklerdir. Sizin burada aslında birçok plaketiniz var. Bu plaketlerin içeriği nedir?
Bölgede Aydın bölgesine özel dijital satış birinciliğimiz bazı yıllara ait. Yine bazı yıllara ait prepaid birinciliğimiz var. Yani bu çok sayıda her senede birinciliği kaptırmamaya çalışıyoruz. Özveri bir şekilde çalışıyoruz.
Sevgili Haydar Bey'e verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.